Herkese merhabalar, ben Doktor Levent Korkmaz. Daha önce tanışmadıklarımızla tanışmak için öncelikle biraz kendimden bahsedeceğim. WisdomEra Yapay Zeka Şirketi kurucu ve CEO'suyum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum, iç hastalıklar uzmanıyım ve aynı zamanda medikal onkoloji uzmanıyım. Yaklaşık 15 yıldır süren hastane ve eğitim maceramın ardından 2 yıldır İstinye Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Öncelikle tüm üniversite aday öğrencilerimize başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Tercih döneminde bize gelen binlerce öğrenci arkadaşımızla sohbetler ettik. Teknolojinin geldiği yeri ve yapay zeka ile nelerin değiştiğini, mesleklerin nasıl dönüştüğünü ve dönüşmesi gerektiğini gördüklerinde hayretler içerisinde kalıyorlar. Kimisi de biraz korkuyor tabii yapay zekanın geldiği noktayı görünce. Ama korkmayın. Her teknoloji güzel amaçlarla kullanıldığında insanlığa çağ atlatır. Bizimle konuşmaya fırsat bulamayan tüm aday öğrencilerimizi yarın nelerin beklediğini kısaca bu video ile anlatmak istedim. Lütfen siz de yakınızdaki tüm aday ya da halen öğrenci olan, hatta mesleğini yapmakta olan tüm arkadaşlarınıza da iletebilirseniz çok sevinirim. Önce kısaca kendi maceramı anlatarak başlayayım. Yaşadığım tıbbi maceranın ardına mühendislik ve WisdomEra mimarisini yazdığımızı gören arkadaşlar buna inanmakta gerçekten zorlanıyor. Bu keskin geçişi nasıl yaptığımı ve neden yaptığımı insanlar soruyorlar. Lise yıllarında aslında çok ciddi olarak mühendis olmak istiyordum. Matematiksel algoritmalar, analizler, makinalar beni gerçekten çok cezbediyordu. Fakat ailem daha çok tıp istiyordu. Aslında ben de hiç istemiyor değildim. Tıp fakültesini hiç istemesem, tıp fakültesini bitirdikten sonra iç hastalıklar uzmanlığına, bir de üzerine medikal onkoloji gibi zor bir branşa girmezdim. Gerçekten mesleğimi de çok seviyorum. İnsanlara yardımcı olduğumu hissetmek beni ayakta tutan en önemli şeylerden bir tanesi. Tüm hastalarımı da buradan çokça sevgilerimi iletiyorum. Ayrıca tüm kanser hastalarına da acil şifalar diliyorum. Aslında ben lise yıllarımda tıp fakültesi ile mühendislik fakültesi arasında gidip geliyordum. Kendimi ve ailemi tatmin edecek bir anlaşma yapmaya karar verdim. Genelde full ya da full'e yakın yapıyordum. Dedim ki annemlere, ilk yüze girersem mühendislik, olmazsa tıp fakültesini seçeyim. Nasıl bir anlaşma? Dediniz ki demek ki olmamış. Evet, olmadı. Ama ilk bindeydim. Kendi iç psikolojimi sonralarda analiz edince belki ben de onlar çok istediği için vardır bir bildikleri düşüncesiyle çok istememe rağmen mühendislikten çekinmiş olabilirim. Ama kendime de bir şans verip belki de kendimi de ikna etmek istiyordum bu anlaşmayla. Daha sonra Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne başladım. Fakülteye gittikten sonra aklımda olan yeni bir plan vardı. Dedim ki kabul ederlerse mühendislik fakültesini birlikte okuyayım. Gidip böyle bir talebim olduğunu bizim öğrenci işlerine sorduğumda oradaki abla saçmaladığımı düşündü. Yok dedim, ben ciddiyim. Tabii Çakışan zorunlu dersleri olduğundan kabul edilmiyormuş. Neyse dedim, ben kendimi yetiştireyim artık. O zamanlar bugünkü gibi online eğitimler falan var. Yok. Aldım kitaplar elime, bilgisayarımda kendimi eğitmeye başladım. Bu arada tabii ki tıp fakültesi de devam ediyor. Şükür tıp fakültesini hiç uzatmadan bitirdim. Tıbba girdikten sonra aklıma güzel bir fikir geldi. Madem tıp fakültesindeyim, o zaman tıp ile mühendisliğin birleştirildiği projeler üretmeliyim dedim. 3D modellemeden tutun da birçok farklı yazılım dillerine yöneldim. Tabii mühendislik deyince akla çok şey gelir. Makinalar, elektrik, elektronik vesaire. Ama benim aklımda hep data analizleri, algoritmalar vesaire geçerdi. Onun için yazılıma daha çok yöneldim. Sonradan anladım ki zaten o makinaların da dili yazılımmış. Yani aslında olmazsa olmazı diyebiliriz. Onkolojiye başlayana kadar sürekli bir düşünce, analiz, test aşamasında kendi kendime çalıştım. Onkolojiye başladığımda artık ürünsel bir şeyler ortaya koymam gerektiğinin farkındaydım. Hatta çevrem, hocalarım da aynısını söylüyordu. Onkolojide en önemli konulardan bir tanesi hastalara verilen kemoterapiler ve bunların düzgün takip edilmesi, tedavilerin hatasız, güvenli dozlarda verilmesi çok önemlidir. Çünkü en ufak bir hata hastanızın canına mal olabilir. Kimse bilerek bir hata yapmak istemez. Evet. Ama dikkatten kaçan şeyler çok büyük sıkıntılara yol açabilir. Dolayısıyla bir uygulama geliştirdim ve tüm kanser tedavilerini yönetebilen daha güvenli, daha hızlı bir uygulama. Hatta ilk versiyonunu da Türk Tıbbi Onkoloji Derneğimize hediye ettim. Halen tüm onkoloji uzmanı arkadaşlarımız, hocalarımız indirip kullanabiliyorlar. Tabii bu uygulamanın hastane sistemlerine entegre çok daha büyük bir versiyonunu daha sonradan geliştirdik. Aslında hedefim sadece bu uygulama değildi. Çok değerli bir uygulama bile olsa bu bir başlangıçtı. Dünyada çok büyük bir hızla büyüyen bilgi, milyonlarca sayfa bilim ve bunları artık insanların takip edemeyeceği bir hale geldi. O zaman şöyle düşünmeye başladım. Acaba bir sistem bu verileri benim yerime anlayabilir, benim yerime takip edebilir mi? Ve böylece benim asistanım olabilir mi? Hızla bunun çalışmalarına koyuldum. Ve mimarisini şükür bugün artık ortaya koyduk. Veriyle konuşabiliyoruz, onu istediğimiz gibi yönetebiliyoruz, veriden otomatik makaleler çıkarabiliyoruz, sistemi eğitebiliyoruz, istediğimiz konuda, hatta tıp dışında bile. Yani ortaya konulan WisdomEra'daki yapay zeka felsefesi bir insanın daha çok anlayacağı dille geliştirildi. Yani buradan şunu rahatça söyleyebilirim. Eskiden yapay zeka bir bilim kurguydu. Artık bir gerçek. Gelecekte şu olacak, yapay zeka ile veriler analiz edilecek diyorduk. Filmlerde önümüze konan bilim kurgu ekranları bizi heyecanlandırıyordu. Ben de tüm konuşmalarımda şöyle sesleniyorum artık. Gelecekti, geldi. Nasıl? Slogan güzel mi? Yani yapay zeka artık canlı. Eskiden bir hayal ürünüydü belki. Elbette yapay zeka teknik olarak çok daha önceden konuşulmaya başlandı. 1950'ler hatta. Ama asıl olan insanlığın anladığı dilde bir dizayn ve mimariydi bence. Buradan işte bu mimaride birlikte çalıştığımız yüzlerce öğrenci arkadaşımız var. Onlara bu canlı yapının içerisinde, direkt ürünün içerisinde çalışma fırsatı tanıyoruz. Çünkü birkaç kişiyle belki milyonlara ulaşırsınız. Doğru. Ama binlerce takım arkadaşınızla tüm dünyaya bunu kolayca anlatabilirsiniz. Çünkü herkes bu mimariyi kullanarak kendi alanlarında geliştirdiği algoritmalar ve veri modelleriyle yapay zekayı kolayca eğitebiliyorlar. Hatta WisdomEra'nın karar destek sistemi geliştirme algoritmaları uygulaması VI globale açıldı. Çok büyük bir hızla birçok alanda algoritmalar geliştirilmeye başlandı. Siz de mutlaka inceleyin. WisdomEra'nın kendisine özel data analiz platformunu da önümüzdeki günlerde sizlerle tanıştıracağız. Bu videodan aklınızda kalmasını istediğim birkaç noktayı yeniden vurgulamak istiyorum. Nerede olursanız olun, yapay zekayı cebinize koyun. Hep verdiğim örneklerden bir tanesidir. İngilizcenin diğer diller arasındaki yeri nedir? Bir düşünün. Ana diliniz gibi bilmeniz gereken bir yere oturmuş bir dil değil mi? İşte yapay zekada meslekler arasında oraya oturdu. Yani bir doktor da olsanız, bir mimar da olsanız, bir hemşire, bir yönetici, bir ekonomist de olsanız fark etmez. Yapay zeka bilmek zorundasınız. Çünkü artık biz görüyoruz. Bu sistemler benden, yani bir insandan çok daha iyi analiz edebiliyor. Zaten şöyle düşünün, hesap makinalarıyla kavga edilir mi? İşte yapay zeka ile de kavga edilmez. Onlar bizim asistanlarımız olacaklar. Ben size yapay zekada nerede olmanız gerektiğini sizin karar vermeniz için son bir örnekle kısaca tamamlayayım. Mümkünse bir uçağı üret. Olmadınız, o zaman o uçağın pilotu ol. Yani en azından kullanabil. O da olmadı, o zaman sadece tüketicisi yani yolcusu olursun. Paranız yoksa o da olamazsın. İşte ben size yapay zekanın üreticisi olmanızı teklif ediyorum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Tüm arkadaş çevrelerinize de bu videoyu iletmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.